Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, rahatsızlığım sebebiyle bir iki üç gün ara verdim. Ee, birazcık kendimi iyi hissediyorum şu an, dedim kısa bir video çekeyim. Arkadaşlarımızı bekliyorlardır. Hadi bakalım, niyetlerimizi alalım ve aklımızdaki kişinin güncel durumuna bir bakalım. Bakalım nasılmış, nasıl bir enerjideymiş. Evet, kayıp enerjisinde ben kaybettim diyor. Burada giden bir gemi var, görüyorsunuzdur. Onun arkasından bakıyor. Evet, bu insanı buraya bağlayan bir şey yok aslında. Bakın, bir ip var sadece kıyıya bağlayan. Onu istese çekebilir, istese çözüp çıkabilir, arkasından yetişebilir. Ama burada kendi kendini bağlayan bir insan var arkadaşlar. Kendini tutan bir insan var. Yani buradaki insan basiretsizce arkasından bakıyor gidenin ve giden yavaş yavaş ufka doğru gidiyor. Halbuki daha yakındır, yetişebilir. Ama o sadece arkasından bakmakla yetiniyor. Evet, sevgi dolu erkek, sevgi dolu kadın. Bırakmak istemediği durumlar dediğimiz gibi. Bırakmak istemediği durumlar. Evet, birini kaybediyor, onun arkasından üzüntüyle bakıyor. Ama bırakmak istemediği de durumlar var. Bakın elinde, kolunda, işte. O kapıdan bir türlü gidemiyor. Ellerinde bir sürü işte zincirle bağlanmış köpekler, saldıran hayvanlar var. Bırakamadığı durumlar var bu insanın. Aslında karşısında sevgi dolu bir erkek var, sevgi dolu bir kadın var. Ona son derece sevgiyle davranan bir insan var. Ama bu insan bırakamadığı durumlar yüzünden maalesef o insanı elinden kaybediyor. Evet, bu insan profesyonel bir yardım alabilir, alma düşüncesinde olabilir, arkadaşlarıyla bir şeyleri paylaşıyor olabilir. İşte bir psikoloğa ya da bir yardım alabileceği bir danışanla görüşüyor olabilir. Çünkü belli ki bu insan bazı şeylerin içerisinden çıkamıyor. Bunların hiçbirini yapmıyorsa belki bir eşiyle, dostuyla, arkadaşıyla konuşarak yardımlaşmak istiyor olabilir. Evet, riske girmem gerekiyor diyor. Şu oturduğum yerden artık çıkmam gerekiyor diyor. Çünkü bu çitlerin altında kalmış. Evet, bunun bir konfor alanı var. Burası onun için çok rahat. Ama burada da bir cennet var. Burada bir güzellik var. Burada bir dünya var. Böyle bir niyete girmiş. Niye? Yokluk bilincinde, artık yokluğunuza tahammül edemiyor belki de bu insan.
Eh, bu insanın kalbi kapkara olmuş, içinde madde dünyası var. Bakın para, pul, madde, madde. Bu insanın kalbinde madde var. Ve bu insan yokluk çekiyor. Neyi? Sevgi yokluğu çekiyor. Özlem çekiyor. Yokluk bilincinde. Evet, senin bu bırakamadığın durumların nelerdir? Hala neleri bırakamıyorsun sen? Niye oradan bakıyorsun da adım atamıyorsun? Bu insan yaptığı şeylerin son derece farkında. Burada çok can yakıcı olaylar olmuş. Evet, ben emek vermedim. Ben emek vermedim. Gereken ilgiyi göstermedim. Evet, şu an bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bakın, ilk kartımız kılıç üçlüsü. Üçüncü insanlar. Üçüncü insanlar. Bu insanın flört ettiği insanlar olabilir. Bu insanın sizden bağımsız başka bir partneri, başka bir eşi olabilir. Ee, ailesi, dostları olabilir, konfor alanı olabilir. Ne ise burada bu üçüncü insanlardan dolayı size verdiği zarar var. Burada çok can yakıcı olaylar olmuş. Bakar mısınız kadının feryadına, kadının üzüntüsüne, kalbi paramparça olmuş, kılıçlar batmış. Yani burada aslında telafi edilemeyecek bir acı var. Bu acının farkında. Evet diyor, ben ona sevgimle gitmek istiyorum ama burada da yaşattığım acılar var. Niye? Ben iki dünya arasında kaldım. Ben bir dünyayı kapatamadım ki. Ben bir dünyayı kapatmadım. Öbür dünyaya geçemedim. Ben bu can yakıcı olayları yaşattım. Yaşattım. Evet, benim dileklerim var, arzularım var. Ama gittiğim zaman da ne olacağını biliyorum. Evet, ben bir gitmek istiyorum. Arkasından bakıyorum ama sadece baka kalıyorum. Sessizim. Çünkü gittiğim zaman biz kavga edeceğiz, tartışacağız. Belki diyeceksiniz ki ona, sen ne yüzle geldin? Bana bunları yaşattıktan sonra sen ne yüzle geldin diyebilirsiniz. Ya da size vermesi gereken hesaplar var bu insanın. Nasıl verecek bunların hesabını, değil mi? Ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ama nasıl yapacağımı da bilemiyorum. Ben adım atamıyorum. Kalbimle aklım arasında kaldım, sıkıştım kaldım. Evet, kalbi gittiği olabilir, duyguları ona gittiği olabilir ama mevcut da bir durumu olduğu için, çünkü iki dünya arasında kalmış burada. Mevcut da bir dünyayı bozamıyor. Bozamadığı için de Böyle ne yapacağını bilemez bir enerjide bu insan hala, hala. Duyguların nasıl? Duygularım var dedin. Kupa kraliçesini verdin. Hangi duygular içerisindesin? Size karşı, size karşı nasıl bir duygu içerisinde? Uf, çok attı ama alacağız. Aşıklar. Aşıklar. Evet. Mahkeme, bir uyanış kartı. Bu insanın sizinle ya da sizden bağımsız bir mahkeme süreci olabilir bazılarınız için. Bazılarınız da bu yaptığı, bu yaşattığı acılara yeni yeni uyanıyor olabilir. Size ne kadar zarar verdiğini yeni yeni fark ediyor olabilir. Bir ilahi adalet sürecinden, bir ilahi uyanıştan, bir mahkeme sürecinden geçen bazı arkadaşlar var burada arkadaşlar. Diyor ki evet, ben bir dünyayı, geçmişi kapatıp yepyeni bir dünyaya geçmeliyim. Ama hala bencil enerjilerde. Niye? Bu iki dünyayı nasıl yürütecek? Hala bencil enerjilerde. Hala her şey bana kadar diyor. Bu insan çok fazla kendini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Sadece benim, ben, ben, ben odaklı yaşıyor olabilir. Evet, ben ona aşığım. Aşık olduğumu biliyorum. Aramızda duygusal bir yoğunluk olduğunun da farkındayım. Farkındayım benim ama ona gidebilmem için her şeyi arkamda bırakıp harekete geçmem gerekiyor. Benim çok sağlam temelli bir ilişki kurmam gerekiyor onunla. Onunla köklenmem gerekiyor. O benim evleneceğim insan ya da evli olduğum insan. O benim eşim ya da eşim olmasını istediğim insan. Ben çok sağlam temelli bir ilişki kurmam gerekiyor onunla. Evet, her şeyi arkamda bırakmalıyım ona gitmek için diyen bir insan var. Ama hala, hala bencil enerjilerde, hala bir dünyayı kapatması gerektiğini bildiği halde bir şey yapmayan pasif enerjilerde. Şu hareket dönemine bir türlü geçemiyor. Senin zihninden neler geçiyor? Adalet. Kule ve adalet yan yana.
O beni avcunun içine aldı diyor ya. O beni avcunun içine aldı. Yani ben oraya gidersem, ben oraya gidersem, bakın bu insanın korkuları var. Bu insanın başta korkuları var. Bu insan çok, dedik ya, ben merkezli bir insan olabilir. Ben merkezli bir insan olabilir. Benim istediklerim, benim arzularım, benim yönetimimde olan bir ilişki diyebilir. Bakın burada geçmişte yapılan her şey bir adalet veriyor. Adaletli gitmek zorunda. Çünkü burada bozuk bir yapı varmış. Bakın yıkılmış, yıkılan kule, adalet, yıkılan kule ve ay enerjisini veriyor. Belirsizlikler var, gizli kapaklı işler var, korkular var, kaygılar var, yapılmayanlar var. Bu korkulardan, kaygılardan sebep. Ve evet, adaletsiz durumlardan dolayı yıkılan bir ilişki var burada. Buraya adalet süreci gelmiş arkadaşlar. Bu insanın bekledikleri var. Bakın yine durağan bir enerjide yine karşı kıyılara bakıyor. Yine karşı kıyılara bakıyor. Beklediği bir şeyler var, olmasını istediği bir şeyler var. Ama hareket enerjisi yok. Her ne kadar imparatorla da açsa burada demek ki, demek ki son derece bencil bir enerji çalıştırıyor bu insan. Hala, hala. Ama merak ediyor. Ama merak ediyor. Sizi stokluyor. Kıskanıyor. Ne yapıyorsunuz bilmek istiyor. Ve ben bu insana gidersem diyor. Bakın avucunun içine alacak beni. Bunu da istemiyor. Bunu da istemiyor. Ama sizden de bir türlü kendini çekemiyor. Çekemiyor. Burada aslında dibin dibini gören bir insan var. Korkuları, kaygıları, üzüntülü, meraklı. Ama bu enerjiden de bir türlü çıkmak istemiyor. Adalet kartımız geldi. Mahkeme kartımız geldi. Sen nasıl bir süreçten geçiyorsun? Bize bundan bahseder misin? Şeytan. Şimdi şeytanı adaletin üstüne vermesi ne kadar ilginç oldu, değil mi? Ben öyle bir süreçten geçiyorum ki bir kere nefsimi yenmek, yenmek zorunda olduğumu biliyorum. Biliyorum.
Yani güçlenmek zorunda olduğumu biliyorum. Bu insanın bağımlılıkları olabilir arkadaşlar. Flörtöz enerjilerde bir insan olabilir. İşte madde bağımlısı olabilir, seks bağımlısı olabilir. Yani bağımlılıkları olabilir. Her şekilde. Bu insan özgürlüğüne bağımlıdır. Bir konfor alanı vardır. O konfor alanından çıkamıyor olabilir. Hepsinizde farklı farklı şekillerde. Ben bağımlılıkları yenemiyorum diyor. Onun üzerine veriyor adaleti. Bakar mısınız? Ben öyle bir süreçten geçiyorum ki bunlarla sınanıyorum. Bunlarla sınanıyorum. Şeytani yönlerimle sınanıyorum. Şeytani yönlerinin üstüne veriyor adaleti. Bu insan şeytani yönlerin, yani nefsiyle hareket etmesi yüzünden zaten bu adaletsizlikleri yaşatmış size. Şimdi de öyle bir süreçten geçiyor ki ben bunlarla sınanıyorum. Evet, ben aslında seçimimi yaptım. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kararlı olmam gerektiğini biliyorum. Bakın Aziz'i veriyor. Daha ahlaki bir şekilde hayat sürmem gerektiğini biliyorum. Olgunlaşmam gerektiğini biliyorum. Ya da olgunlaşması için, ahlaki bir yapıda olabilmesi için, aileye önem vermesi için, bir ailenin ne demek olduğunu anlayabilmesi için bakın. Olgunlaşabilmesi için, öğrenmesi için burada öyle bir süreç geçiyor ki ilahi olarak, ilahi müdahaleyle diyor ki ilahi müdahale, artık sen seçimini yapacaksın. Bu nefsi hareketlerden çıkacaksın. Senin olgunlaşman gerekiyor. Bir aziz enerjisine geçmen gerekiyor. Kararlı olman gerekiyor. Ve artık o açık olan defteri, geçmişte bıraktığın o insanla olan defterini kapatman gerekiyor. Nasıl bir süreçten geçiyorum? Diyor ki ben sıkıntılı bir süreçten geçiyorum. Ben değişim enerjisindeyim. Değişmek zorunda olduğumu biliyorum. Ha, bu insan bakın değişebilirse çok güzel olur. Tabii ki onun için çok güzel olur. Ama burada bu süreci atlatamayacak olan insanlar da var arkadaşlar. Bu da çok net çıkıyor. Peki neler yapabilir? Sisteme soralım. Sisteme soralım. Sen neler yapabilirsin? Güneşi vermesi ne güzel oldu değil mi? Sen neler yapabilirsin? Evet, sisteme soruyoruz. Aklımızdaki kişi neler yapabilir?
Bir kere aklınızdaki kişi haberleşmek istiyor. Bundan bir haber gelebilir. Gelebilir. Burada her şeyin açığa çıkacağı bir dönem yaşayabilirsiniz bazılarınız. Çünkü burada değişik gruplardan versiyonlar çıktı. Ama bazıları diyor ki bazıları da bulunduğu durumdan çıkamayabilir. Çıkamayabilir. Ama bazıları evet geçmişten derslerini alarak o kaderi değiştirebilir. Ama bazıları da bulunduğu durumdan çıkamayabilir. Bulunduğu durumdan çıkabilenler için mutluluk şansı olabilir. Bakın güneşi veriyor. Mutluluk, enerjinin açığa çıkması, enerjinin yükselmesi, geçmişte kalan, karanlıkta kalan her şeyin açığa çıkması, aydınlanması. Evet, bu kader değişebilir. Şu ana kadar olan döngü başka bir döngüye dönüşebilir. Bu üçüncü insanlar hayatınızdan gidebilir bazılarınız için ve bazılarınız için evet, bu insan eline çiçeğini alıp size bir harekete geçebilir. Bu insandan bir adım gelebilir size arkadaşlar. Bazılarımızda çok net bir adım olabilir. Ama bazılarımız için bu bulunduğu durumdan çıkamayan arkadaşlarımız da olacak. Çünkü korkuları var bu insanın. O korkularının esirinin altında, o korkularının etkisi altında kalarak gelemeyebilir. Bir de yaşanan can yakıcı olaylar. Hani kiminizde çok ağır şeyler yaşandıysa gelemeyebilir bakın arkadaşlar. Çok ağır şeyler yaşatanlar, üstünden zaman geçmiş olanlar gelemeyebilir. Onun için, onun için sistem bize ne söylemek istermiş? Evet, ortak enerji için sistem ne söylemek ister? Ve sizin için ondan bağımsız sistem ne söylemek ister? Onun için Hindistan'ı rüyanda görmek için fil gibi olmalısın, değişmelisin. Değişmelisin. Bu basiretsiz enerjilerden çıkmalısın. Harekete geçmelisin. Bu insanın sessizliği biraz daha sürebilir diyor kartlarımız. Değişirse, dönüşürse gerçekten o zaman gelebilir. O zaman gelebilir. Bu insanda bir aziz enerjisine, bir azize enerjisine geçebilir ise diyor kartlarımız. Bakın, geçebilecek olanlar var burada, geçemeyecek olanlar var. Eğer geçebilir ise olabilir. Evet, İlahi mutluluğun için sevin, baki mutluluğun için sevin. Seni arayan alıcını ara. Burada çok net birleşmeler var arkadaşlar. Geri gelen, geri gelen çok net insanlar var. Seni arayan alıcını ara. Böyle bir arayışla gelecek olan insanlar var ve kalıcı gelecek bu insanlar arkadaşlar. Gelirlerse baki mutluluğun için sevin diyor. Peki sistem sizin için ondan bağımsız ne dermiş? Harabelerin altında unutma ki diyor. Muazzam bir hazine var. Evet, çok sıkıntılı süreçler yaşadın. Evet, sen bu acıları yaşadın. Sıkıntılı süreçler yaşadın. Ama unutma ki senin için bu harabenin altında çok büyük bir hazine var. Senin geleceğinde çok güzel şeyler var. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Evet, burada gecikme varsa, uzun sürdüyse artık burada beklemenin bir anlamı yok. Kendini düşüneceksin. Kendini düşüneceksin. Çünkü eğer o insanın gelmemesi, gelmemesi senin için hayırlıysa bil ki bu Rabbimin bunda bir bildiği var. Çünkü kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Demek ki bu insandan korunuyorsun. Belki de çok daha sıkıntılı süreçler yaşayacaktın. Ama demek ki Rabbimin burada bir bildiği var. Tevekkül etmek gerekiyor gelmeyen arkadaşlarımız için de. Evet, evet. Bugünkü açılımımız biraz kısa sürdü arkadaşlar ama rahatsızım. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.